Başla.
İyicim ha, bu arada ızgarayı komple bana yaptırıyorsun. <laughs> He?
Aynen. Gel.
Adamsın. Ver coşkuyu. İşimizin başımızda olduğu doğrudur. İşimizin başında olduğumuz doğrudur.
Ne balığı usta?
Palamut. Taze palamut. Dalından. Tek şubeyiz. Başka şubemiz yok.
Oh. Şuna bak şuna. Yanıyor, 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 yanıyor. Yanıyorsun Fuat abi. Yanıyorsun Fuat abi. Ver coşkuyu. Yanıyorsun Fuat abi. İşte bu ya, işte o. Param olsa ben de yesem. Param olsa ben de yesem. Yanıyorsun Fuat abi. Yanıyorsun Fuat abi. Bu ne ya? Bu ne ya? Bu ne ya? Bu ne ya? Bu ne ya?
Şef. Bak
Oh! İşte bu. Antibiyotik. Oh! İşte bu. İşte bu. Param olsa ben de yesem. Zenginlerin tek yemeği. Fakirlerin ise pişirdiği tek yemek. İşte bu. Kaç dakikamız oldu?
Dört dakikamız oldu şef.
dört dakika. Beşe tamamlanınca olayımız bitecek ya. Oh. Param olsa ben de yesem. Ah be. Ah be fakirlik. Ah be fakirlik. Ah be fakirlik. Çalış çalış nereye kadar? Çalış çalış nereye kadar? Fakir geldik, fakir gidiyoruz. Fakir geldik, fakir gidiyoruz. Nereye kadar bu devam edecek böyle? Param olsa ben de yesem. Param olsa ben de yesem. Evet, küvetlerimiz nerede? Taze taze. Sıcak sıcak.
Ee, tamam bana hemen azıcık tereyağı, bir kaba tereyağı atabiliriz.
Şuna bak, şuna bak. Derya, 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 derya. Olmuş, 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 olmuş.
Şef beş buçuk dakika.
Ha?
Beş buçuk dakikamız oldu.
Çok hoş. Ver coşkuyu, kollar inlesin. Burada. Tek şubemiz. Franchising yoktur. Şubeleşme yoktur. Burada. Burada. Tamam mı? Balık.